Mm, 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 mm. Manifest Arem Armağan oh. Bir kere izin verdim beni üzmene, göz yumamam boş boş sözlere, yürü yolları sen rapapam rapapapam. Bir girdin kısa bir sır bile vermedin, bir ezberin sihirli derdi, dipsizsin hadi yalan rapapam pam rapapam pam. Ellerin verdiğim ipleri ama istedi yeni tüm tellerin İzlediği tüm film gerçekten sandım öyle mi? Ahmak alma çok fazla. Kaydın artık duramam yapışamam. Çok hızlı geçtin yanımdan tutarsam sandım öyle mi? Bu şarkıyı bilmiyorum. Rap pa pa rap pa pa pa. Ram pa pam pam ram pa pam pam. Dur sağ sol koşup yoruldum. Solacak yerin oldum. Doyumsuzluğundan yürüyüp yok kullanma kendini israf etme. Nasıl oldu hazırlamak altını şimdi işe yarama hepsi geç atıyorsun ikinci adımı. Okey koşarak gelenler var. Sana bin bir su giderse bana sığınırsın ama kendini sakla. Bir sonra fili beni kanlarmadın o git o zaman yine da pa pa pa. Sen evde netvelik hayal kurarken o senin de eline ipleri verirken iki kuzu sürüyü ayırmışken Rab kurtları peşinden hav hav. Ram pa pam pam ra pa pam. Ra pa pam pam ra pa pam. Bye bye.